Evet arkadaşlar, serimize devam bu şekilde Türk versiyonuyla ilgili. Allah'a olan dosdoğru inancı bir şekilde sapkınlıklardan veyahut da sahte tanrılara olan sahte inancından, yanlış inançlardan bir şekilde en güzel bir şekilde ve en net bir şekilde Kur'an-ı Kerim ile ilgili ayrılamak istiyorum. Yani orada bir anlayış farkını en net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bununla ilgili evet birkaç tane video paylaşacağım sizinle. Ki umarım aradaki fark size en güzel bir şekilde belli olur. Evet arkadaşlar. Açılışı buradan yapmak istiyorum. Arı Suresi 16. sure Kur'an-ı Kerim 21. ayet. Allah buyuruyor ki sahte tanrılarla ilgili ölüdürler. Allah'ın ismi ise isimlerinden birisi El-Hay, canlı olan, diri olan. Şimdi bu bize neyi ifade ediyor? Allah canlıdır, onlar ise ölü. Yani onlar hiçbir şey yapamaz. Allah ise her şeyi yapıyor ve cevap veriyor. Ama Allah'ın verdiği cevaplarla ilgili onu da ispatlayacağım. Ve bir misal paylaşacağım ben sizinle. Oradaki inanç farkını bir şekilde size ifade etmek için. Şimdi ilk defa sahte tanrıların ölü olduğunu ispatlayalım. Bunun için Taha suresinin 89. ayetinde Musa aleyhisselam dağdan indiğinde buyuruyor ki sizin bu altın kaplamalı kuzuya ibadet ettiğinizde bu size hiçbir şekilde cevap veremiyor. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyor. 21. suresinin 63. ayetinde Allah bize misal olarak bunu daha net bir şekilde anlayabilmemiz için bir misal daha verdi. Buyuruyor ki İbrahim Aleyhisselam putları devirdiğinde ve halkı ona geri döndüğünde dediler ki bizim tanrılarımızla bunu kim yaptı? İbrahim Aleyhisselam ise dedi ki ben yapmadım, şu büyüye sorun, size cevap verebiliyor mu? Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı bu sahte tanrıyı devirdikten sonra halk ona geri döndüğünde buyurdular. Bizim tanrılarımızla kim yaptı bunu? İbrahim Aleyhisselam ise buyurdu ki gidin şu büyüye sorun. O size cevap versin. Ki bu neyi ispatlıyor? Onların hiçbir şekilde size cevap veremeyeceğinizi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in 13. suresinin 14. ayetini okuduğumuz anda Allah diyor ki bütün ibadetler Allah'a yönlenmesi gerekiyor. Çünkü ondan ziyade ibadet ettikleri onlara hiçbir şekilde cevap veremezler. Yani Allah burada kendisinin cevap verdiğini ispatlıyor. 13. suresinin 14. ayetinde Allah'ın cevap verdiğini ve ispatlıyor ve söylüyor burada Kur'an-ı Kerim'de.
Yani yine tekrarlıyorum. Allah diyor ki bütün iman bana gelmesi lazım ki ben onların iman ettikleri veyahut da onların istedikleri sahte tanrılar ve putlar onlara hiçbir şekilde cevap veremez. Yani Allah cevap verdiğini burada doğruluyor. 1. 2. 18. ayette Allah buyuruyor ki Allah'ın emirlerine dosdoğru bir şekilde cevap verenler. Yani biz burada neyi anlıyoruz? İlk etapta Allah cevap verendir, canlı olandır, diri olandır ve insanı çağırandır. Öte yandan Allah'ın cevap beklediğini de buyuruyor bu 18. ayetinde. Yani Allah ve kul arasında direkt bir irtibat var. Yani direkt bir irtibat diyebiliriz biz buna. Çünkü Allah kuluna cevap verir, sahte tanrılar ise hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şekilde cevap vermezler. Ama Allah kuluna cevap verir. Aradaki fark buradan kaynaklaşıyor. Şimdi size bir misal vermek istiyorum. Cevapları nasıl görülebileceği bir misal vermek istiyorum. Allah buyuruyor ki, yine Ra'd suresine alıyorum. Pardon, buraya gelmeden önce yine Allah El-Hay ismi canlı ve diri olan, sahte tanrılar ise ölü. Sahte tanrılar anladık, Musa ve İbrahim misalinden anladık, hiçbir şekilde cevap veremezler. Allah ise cevap verdiğini buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de ve insanoğlundan olumlu bir şekilde cevap beklediğini de buyuruyor. Şimdi burada bir inanç farkı var arkadaşlar. Burada bir inanç farkı var. Cevap veren Allah'a olan inanç farkı var. Yani bir de yani Kur'an-ı Kerim'de bu cevapların belirlenmiş standart olarak. Cevap veren Allah'a olan inanç var. Yani dosdoğru inanç ve sahte tanrılara sahte yani sapkınlık var. Güya Allah kıyamet gününe kadar hiçbir şey yapmayacak, seyrediyor, ediyor, bu kadar insan ölüyor falan fistan. Bu yani güya insanoğlu kıyamet gününe kadar hiçbir şekilde Allah'la bir irtibatta bulunmadığı bir şekilde bu sahte inanç var. Halbuki Allah'ın cevapları var, Allah'ın çağrıları var. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de belirlenmiş. Allah cevap veriyor ve Allah cevap bekliyor. Dosdoğru inanç budur. Şimdi buradan açılış yapacağım. Size bir misal vereceğim. Yine Ra'd suresine kalıyorum. 12. ayet. Allah buyuruyor ki, odur ki size yıldırımları gösteren ki korku ve ümit arasında siz onu arzulayın. Ve ağır bulutları yaratır. Bu yani Almancasında ağır bulut yazıyor, Türkçesinde yağmur yüklü bulutlar. Ama bu ağır bulutların doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü İngilizcesinde de aynısını yazıyor. Şimdi bu neyi kastediyor? Yani bu Allah'ın cevaplarından veyahut da çağrılarından birisi. Bu ayete iman eden Allah'ın yıldırımda bu çağrıyı görür, beni korku ve ümit arasında arzular.
Bu ayete ben kimseye yapmak istemiyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama yani okumamış insan bilmez. Ama okuduktan sonra ve anladıktan sonra, bu ayeti okuduktan ve anladıktan sonra Allah'ın yıldırımda bir insan bu ayeti görmediği anda bir şekilde ister istemez Allah'ın ayetini inkar etmiş oluyor. Şimdi bu ayete iman etmiş biri olarak veyahut da bir insan olarak Allah'ın yıldırımında bu çağrıyı görür. Beni korku ve ümit arasında arzula. Ama bu ayete iman etmeyen bir insan o yıldırımda sadece bir yıldırım görür. Aradaki iman farkı buradan kaynaklaşıyor. Arzulamak ne demek? Arzulamak ne demek? Korku ve ümit arasında arzulamak ne demek? Şimdi ben birisiyle konuşmak istersem ben bir şekilde o muhabbeti o arkadaştan arzularım. Ne yaparım? Telefonu ararım ve onun telefonu çalar. Bu şekilde düşünün arkadaşlar. Allah da göklerden yıldırımları indirir ve o telefon sizin bu telefonunuz çalıyor. Allah arıyor. Diyor ki ben buradayım, ben arzulayın korku ve ümit arasında. Orada insanoğlu bunu anladıktan sonra ve buna iman ettikten sonra o telefona ya çıkabilir veyahut da çıkmaz. Ama bu şekilde yani düşünün, bu şekilde göz önünde bulundurun. Düşünün ki telefonunuz var. Bir şekilde yani dünyadasınız ve Allah sizi arıyor. Diyor ki ben buradayım, beni arzula. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki onun emirleri gök ve yer arasına iner. Şimdi göklerden bu ayet indiğinde, emirle indiğinde, yine tekrarlıyorum 18. ayet, Ra'd suresinin 18. ayetinde diyor ki benim emirlerime olumlu bir şekilde cevap verenler. Şimdi bu ayet, yani okuduğumuz bu ayet göklerden indiği anda, Allah'ın emriyle indiği anda, yani siz bir yıldırımı gördüğünüz anda sadece bir yıldırımı görmüyorsunuz. Allah'ın bir ayetini görüyorsunuz. Çünkü Allah burada, bunu Allah diyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de, benimki insanoğluna yani size yıldırımları gösteren ki siz beni arzulayın. Yani bu bir mesaj. Arkadaşlar insanların birçoğu buna bir şekilde yani pek fazla olumlu bakmıyor. Çünkü farz edemiyorlar. Nasıl ya, Allah gerçekten bizi mi çağırıyor? Allah'tan gerçekten bizi mi arıyor? Allah gerçekten bize bir mesaj mı gönderiyor? Evet. Çünkü bunu Kur'an-ı Kerim'de böyle diyor. Odur ki size yıldırımları gösteren ki siz onu korku ve ümit arasında arzulayın. Yani biz bu ayete dosdoğru bir şekilde inandığımız anda anlarız ki göklerde gördüğümüz o yıldırımlar ve dünyaya düşen bu yıldırımlar Gerçekten yani Allah'ın gerçeğini görüp de Allah'ın beni arzulayın mesajını görebiliriz. Şimdi arkadaşlar size bir misal daha vermek istiyorum ve yine aynı surede bir sonraki ayete geçmek istiyorum. Allah orada buyuruyor ki gök gürültüsü ona hamd eder ve aynı anda melekler korkudan dolayı. Şimdi göklerde biz bu ayete iman verirsek, iman edersek gök gürültüsü olduğu anda hem o gök gürültüsü hem de göklerde bulunan melekler Allah'a hamd eder. Bu göklerde oluyor da gök gürültüsü duyulduğunda dünyada ne oluyor? İnsanoğlu korkusu, Allah'a korkusundan dolayı Allah'a hamd ediyor mu melekler gibi veyahut da gök gürültüsü gibi? Veyahut da sadece bir gök gürültüsünü mü duyuyorlar? Bu mesaj duyuluyor mu insanoğlundan? Diğer bir misal, yani düşünmek amacıyla, anlamak amacıyla şimdi gök gürültüsü duyulduğu anda göklerde melekler ona hamd ediyor. Ama gök gürültüsü duyulduğunda insanlar onu bir şekilde korkudan dolayı hamd etmiyor. Yine göklerde melekler ona hamd eder gök gürültüsü duyulduğu anda. Şimdi benim soracağım soru ise şu. Göklerden dünyaya o yıldırım düştüğü anda beni korku ve ümit arasında arzulayın mesajı düştüğü anda insanoğlu Allah'ı korku ve ümit arasında arzuluyor mu veyahut da arzulamıyor mu? Yani bu mesaj, bu emir dünyaya dosdoğru bir şekilde indi mi, inmedi mi? İnsanoğlu bunu anladı mı, anlamadı mı? Sorarsanız şu anda da inşallah bu gelecekte biraz değişir ama şu anda da bu mesaj gelmedi dünyaya. Adam akıllı yani şey olmadı. Neden sorarsanız gök gürültüsü duyulduğu anda melekler ona hamd eder. Ama gök gürültüsü duyulduğu anda insan yani dosdoğru bir şekilde cemaatlerde de bulunmuyor bu. Ve cemaat diyorum, camilerde de bulunmuyor bu. Allah insanlar yani buna hakkını verecek bir şekilde reaksiyon göstermiyorlar. Yine aynısı. Göklerden yıldırım düştüğü anda insanoğlu Allah'ı korku ve ümit arasında arzuluyor mu? Bana sorarsanız şu anda da o etaba gelmedik. Bu gelecekte değişir inşallah. Yönelik arkadaşlar size ifade etmek istediğim, Allah size cevap verir. Allah sizi çağırır. Allah size cevap verir. Bu bir misal. Göz açıcı bir misal. Gördüğünüz yıldırımda sadece yıldırımı görmeyin. Gördüğünüz yıldırımda Allah'ın ayetini görün. Buyuruyor ki beni korku ve ümit arasında arzulayın. Mesaj bu. Evet. Ve Allah'ın ayetini, bu yıldırımı Allah'ın izniyle Allah isterse ve size bunları yaşatırsa Ve siz bu mesajı işittiyseniz lütfen arkadaşlar bunu ciddiye alın. Bu Allah'tır. Ve ona yönelik kendinizi bir şekilde ona verin. Akşamları 15 dakika, 15-20 dakika okumaya başlayın. Saygılar dilerim. Evet arkadaşlar, benden size bir son tavsiye daha bu videoyla ilgili. Gerçek Allah'ın, yani canlı olan Allah'ın, cevap veren Allah'ın sahte tanrılara olan farkını bilmeyen insanların arkasında namaza durmayın. Bu camideki hocalara da geçerli. Gidin camideki hocalarınıza sorun. Gerçek Allah'ın isimlerinden biri olan, canlı, diri olan Allah'ın, cevap veren Allah'ın sahte tanrılara yönelik farkı nedir? Ölülere farkı nedir? Eğer ki arkasında bulunduğunuz bu hocaların buna dosdoğru bir şekilde cevap veremiyorsa benden size tavsiye, onların arkasında namaza durmayın. Şimdi arkadaşlar, bu farkı bilmeyen belki yanlış birisini arar. Belki yanlış birisini arar. Belki ölüleri arar. Belki de şeytanı arar. Canlı olan Allah, diri olan Allah, cevap veren Allah. Gidin sorun hocalarınıza. Allah bize nasıl bir şekilde cevap verir? Allah'tan sahte tanrılara olan, ölü tanrılara olan, putlara olan fark nedir? Bu cevabı sizin hocalarınız cevaplayamıyorsa benden size tavsiye, onların arkasında namaz durmayın. Belki yanlışı arıyorlardır. Ve onlar yanlışı arıyorlar ise, ve siz onların arkasında cemaatte saf tutuyorsanız siz de bir şekilde o yanlışın ister istemez arkasında bulunursunuz. O yüzden Allah'tan, yani Allah'ın farkı cevap vermesidir. Gidin hocalarınıza sorun ve hatta önünüzde bulunan size o namazları kıldırtan arkadaşlarınıza sorun. Gerçek Allah'ın, canlı olan, diri olan Allah'ın, cevap veren Allah'ın sahte tanrılara, ölülere farkı nedir? Allah bize, insanlara, Rab bize kullarına nasıl bir şekilde cevap verir? Siz buna dosdoğru bir şekilde hocalarınızdan veyahut da önünüzde namaz kıldıran arkadaşlardan cevap alamıyorsanız benden tavsiye onların arkasında namaza durmayın. Çok kritik ve önemli bir durum. Kendinize de haksızlık etmeyin arkadaşlar. Lütfen bu konuları ciddiye alın.
Arada bir inanç farkı var. Belki size o namazı kıldırtıran arkadaşların yanlışı arıyordur. Doğruyu aramak gerek, Malik'i aramak gerek, Sultan'ı aramak gerek, canlıyı aramak gerek, Allah'ı aramak gerek ve Allah'tan cevap istemek ve Allah'a cevap vermek. O yüzden arkadaşlar, sorun hocalarınıza ve arkadaşlarınıza size namazı kıldıranları. O yüzden arkadaşlar, bu söylediklerimi sadece tavsiye olarak değil, uyarı olarak da lütfen nitelendirin kendinize. Ve bunu bilmekte fayda var. Allah insana cevap verir. Yine tekrarlıyorum kendimi. Çünkü insanların birçoğu bunu farz edemiyor veyahut da düşünemiyor. O yüzden arkadaşlar, burada bir inanç farkı var ve lütfen bunu hem bir tavsiye, öte yandan bir uyarı olarak da kabul edin lütfen. Ve bu konunun hassasiyetini de biliyorum ama son derece, yani bu videodan sonra anlayış olarak ne kadar ciddi bir konu olduğunu da umarım anlamışsınızdır. Saygılar.